Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir kitap yorumuyla karşınızdayım. Bugünkü kitabımız Sevgi Neredeyse Tanrı Oradadır. Evet, kitaba geçmeden önce arkadaşlar ben kitap hakkında yorumumu söylemek istiyorum. Ee, beğendiğim bir kitap oldu mu? Evet oldu ama ortalara doğru birazcık aynı konu tekrar olduğu için bazı kısımlarını anlamadığım yerler de oldu, sayfalar da oldu. Ee, tekrar okudum ama dediğim gibi bazı yerleri anlamadım. Ee, çünkü hani aynı konu tekrar etmiş gibi geldi bana göre ama genel itibariyle kitap çok güzel bir kitap. Aslında şunu vurguluyor. Yani okumak isteyenlere tabii ki tavsiye ederim. Ee, aslında şundan bahsetmiş. İyi insan olmamız gerektiğini, kötülüğü yapıyoruz ama biz kötülüğü başkalarına yapıyormuş gibi hissediyoruz ama aslında biz o kötülüğü kendimize yapıyoruz şeklinde söylüyor. Arkadaşlar kitabın içerisinde hikayeler var. üç dört tane hikaye olduğunu göreceksiniz. Dediğim gibi ben ortalarında biraz anlamadığım yerler oldu. Ama tekrar dönüp okuduğum zaman hani aynı şeyler anlatıldığını gördüm. Yazar burada din konusunu fazla fazlaca vurgulamış. Din konusunu göreceksiniz. İçerisinde dinle ilgili sözlerin olduğunu da göreceksiniz. Burada şunu söylemek istiyorum. Hani çok etkilendiğim yine bir hikaye oldu. Evet. Mesela güvenilmeyen bir insan düşünün ve ona ev sahibinin güvendiğini düşünün. Ama daha sonrasında hani bir para emaneti var. O emaneti almaya onu gönderiyor. Ama daha sonrasında o emaneti o kişi kaybediyor. Kaybettikten sonra tabii bir sürü olaylar meydana geliyor o esnada. Adam bunu kaldıramıyor. Yani ben nasıl bu emanete sahip çıkamadım gibi. E, tabii daha fazla söylemek istemiyorum. O kısımları siz okursunuz. Ama gerçekten hani bir insana güvenilmesi gerektiğini o insan gösteriyor. Tabii insanlar hata yapar. Hatalar bizler içindir. Ama e, ne yapacağız? İnsanlara bir ikinci şansı vereceğiz. O kişi de o şansı ona veriyor. Ama dediğim gibi şanslar o insanın yanında gitmiyor. E, sizler okuyun arkadaşlar orayı. E, benim etkilendiğim kısım hikaye o olmuştu. E, ben yine e, defterime yazdım arkadaşlar. Sizlere göstermek istiyorum ve beğendiğim bir tane e, paragraf vardı. Onu da sizlere okumak istiyorum izni, izninizle. Evet arkadaşlar, benim beğendiğim cümle şuydu paragraf. Sen hayata hükmedebileceğini sanıyordun. Bürünmüş olduğun o yalan örtüsünü üzerinden çektiğimde başkalarına yaptığın kötülüklerin aslında hepsini kendine yaptığını ve bu hayatın küçücük bir parçası olmak dışında bir şey olmadığını anladın. Sayfa yüz yirmi yedide arkadaşlar. Ee, dediğim gibi hani biz kötülüğü yapıyorsak eğer başkasına değil aslında kendimize yaptığımızı, biz bu hayatın küçücük bir parçası olduğumuzu e, söylemiş. Yani sen bunu anladın demek istiyor. E, yani burada sevgiden, iyilikten, güzellikten, hoşluktan bahsetmiş yazar. Dediğim gibi bunu farklı hikayelerle e, oluşturmuş. Yani genel itibariyle ben beğendim, tavsiye ediyorum kitabı okumak isteyenler var ise arkadaşlar. Benim e, bu kitap hakkında söylemek istediğim e, bu kadar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir kitap yorumunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.